Merhaba, bu bölümde hepimizin aklını kurcalayan o en temel sorulardan birine, yani birey ve toplum arasındaki o karmaşık ilişkiye odaklanıyoruz. Peki direksiyonda kim var? Siz mi yoksa etrafınızdaki dünya mı? Yani bizi yöneten şey içimizdeki o sesler, o dürtüler mi yoksa toplumun bize çizdiği sınırlar mı? Gelin bu dev soruyu iki farklı ama bir o kadar da güçlü mercekten inceleyelim. Psikoloji ve sosyoloji.
Haydi ilk durağımız psikoloji olsun. Yani her şeyin içimizde başladığını söyleyen o bakış açısı.
Psikoloji deyince tabii ki akla ilk gelenlerden biri Freud. Freud'a göre zihnimizin derinliklerinde sürekli bir iç savaş var. Düşünsenize. Bir yanda en ilkel, en hayvani arzularımız yani id. Diğer yanda ise toplumun, ailenin bize öğrettiği yapma, etme diyen o ahlaki pusula yani süperego. E ne oluyor? İşte bizim davranışlarımız bu iki dev gücün bitmek bilmeyen mücadelesinin bir sonucu olarak ortaya çıkıyor. Sanki içimizde görünmez bir çekişme var ve biz de bunun sahnesiyiz. Şimdi biraz daha günümüze gelelim, bilişsel psikolojiye. Bu yaklaşım diyor ki insan zihni aslında bir bilgisayar gibidir. Hani bir yazılım olur ya, işte bizim de bir içsel yazılımımız var. Dışarıdan bir bilgi geliyor, biz onu algılıyoruz, hafızamıza atıyoruz, sonra da işliyoruz. Yani ne tepki vereceğimiz, ne düşüneceğimiz tamamen bu zihinsel süreçlere, bu yazılıma bağlı.
Ama işin en heyecan verici kısmı ne biliyor musunuz? Nöroplastisite diye bir şey var. Bu demek oluyor ki beynimiz, yani o bahsettiğimiz donanım bile sabit değil, taş gibi değil yani. Yaşadığımız her şey, öğrendiğimiz her yeni bilgi beynimizde yeni yollar açıyor, onu fiziksel olarak değiştiriyor. Kısacası psikoloji bize diyor ki sen kendi gerçekliğinin mimarısın. İçsel güçlerinle kendi dünyanı, hatta kendi beynini bile şekillendirebilirsin.
Peki ya bütün bunlar madalyonun sadece bir yüzüyse? Şimdi merceği tamamen tersine çevirelim ve olaya bir de dışarıdan, toplumun gözünden bakalım. Sosyolog Peter Berger diyor ki toplum öyle boş bir sahne değil. O nesnel bir gerçeklik. Yani biz doğmadan çok önce kurulmuş, kuralları, kurumları, gelenekleri olan sapasağlam bir dünya. Hayata boş bir sayfa olarak falan başlamıyoruz yani. Direkt olarak hazır bir oyunun içine doğuyoruz.
İşte Berger'in o meşhur sözü de tam olarak bunu anlatıyor. İnşa edilmiş gerçeklik, inşa edenlere geri etki eder. Yani diyor ki o yarattığımız sosyal dünya var ya, o sadece bir dekor değil. O canlı, aktif bir güç ve dönüp dolaşıp bizi şekillendiriyor.
Yani oynadığımız roller, mesela anne, baba, öğretmen, doktor, konuştuğumuz dil, inançlarımız, bunların hepsi bize toplum tarafından sunuluyor. Bizden önce de vardı, bizden sonra da var olacak. Şimdi ortada ciddi bir çelişki var gibi durmuyor mu? Kimliğimiz içimizden mi geliyor yoksa dışarıdan bize mi giydiriliyor?
İşte tam bu noktada Berger diyor ki, durun bakalım, bu bir savaş değil. Bu aslında ya o ya bu demek değil.
Bu, bireyle toplum arasında hiç bitmeyen dinamik bir dans gibi bir şey.
Ve bu dansın adımlarını üç aşamada özetliyor. Birincisi dışsallaştırma. Yani biz insanlar fikirlerimizle, eylemlerimizle, kurumlarımızla dünyayı yaratıyoruz, kültür oluşturuyoruz. Sonra ikinci adım nesnelleştirme. O yarattığımız şeyler artık bizden bağımsız, kendi başına bir gerçeklik haline geliyor. Sanki hep oradalarmış gibi somut bir yapıya dönüşüyor. Ve son adım içselleştirme. İşte bu aşamada o dışarıdaki nesnel gerçeklik dönüp bizim içimize işliyor, bilincimizin bir parçası oluyor. Yani özetle ne mi oluyor? Biz dünyayı yaratıyoruz, sonra o yarattığımız dünya dönüp bizi yaratıyor. Sürekli devam eden bir döngü.
İşte o içselleştirme dediğimiz an, sosyolojinin dış dünyasının psikolojinin iç dünyası haline geldiği o sihirli andır. Aslında bu iki bilim dalı arasındaki o temel farkın ve aynı zamanda en derin bağlantının kökü de tam olarak burada yatıyor. Birbirinin düşmanı değil, aynı hikayenin iki farklı bölümü gibiler.
Peki o zaman bu iki bakış açısını nasıl bir araya getireceğiz? Hangisi doğru?
Aslında olay birbiriyle savaşan iki farklı gerçeklik değil. Şöyle düşünün. İkisi de insanı anlamak için elimizdeki çok değerli iki farklı harita. Psikoloji, iç dünyamızın haritasını çıkarıyor. Düşüncelerimiz, duygularımız. Sosyoloji ise bizi çevreleyen o sosyal dünyanın, kültürün, kurumların haritasını önümüze seriyor.
Kendimizi tam olarak anlamak istiyorsak bu iki haritayı da okumayı öğrenmemiz lazım. Çünkü biz toplumla yaptığımız bu bitmek bilmeyen konuşmada hem heykeli yontan sanatçıyız hem de yontulan mermerin ta kendisiyiz. Bu bir kontrol savaşı değil, bu sürekli karmaşık ve büyüleyici bir etkileşim.
Sonuçta içimizdeki dünya ile dışımızdaki dünya arasındaki bu devasa, bitmeyen diyalog bizi biz yaptı. Bizi yaratan bu sosyal konuşma oldu. Peki şimdi asıl soru şu. Siz bu konuşmaya ne ekleyeceksiniz? Dinlediğiniz için teşekkürler.